Dünya Engelliler Günü nedeniyle Samsun'da Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Anıta çelenk sunumuyla başlayan törende Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Altı Nokta Körler Derneği Samsun Şubesi, Körleri Eğitim ve Kalkındırma Derneği Samsun Şubesi, Samsun Bedensel Engelliler Spor Kulübü ile Türkiye Sanatkarlar Derneği Samsun Şubesi temsilcileri anıta çelenk sunumu gerçekleştirdi. Tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Törende konuşan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Tekin Balcı, İlimizde 9759 engelli vatandaşımıza engelli evde bakım hizmeti veriyoruz. Bu hizmet için 2023 yılı içerisinde ayırdığımız kaynak toplam 490 milyon TL civarında. Evde bakılması mümkün olmayan engellilerimizi yatılı kurum bakımına alıyoruz. Samsun genelinde 1034 engelliye 7 gün 24 saat kurum bakımı hizmeti veriyoruz. Şimdiye kadar 27 bin engelli vatandaşımıza engelli kimlik kartı verdik. Engellilerimizin her yere daha rahat erişebilmesi adına ilimizde 1709 alanın erişebilirlik denetlenmesini gerçekleştirdik diye konuştu.